Tamam. E, istersen diğer konumuza geçebiliriz.
Tabii.
Burada e, on iki milyarlık mega projeden bahsedeceğiz. Arkadaşlar lütfen ekrana getirebilirsek sevinirim.
Evet.
E, şimdi burada Sayın Uluay Kırık Barajı ile ilgili bir açıklamada bulundu. Kırık Barajı e, varyantı yol projesi ile ilgili bir açıklamada bulundu. E, haberi görüyorsunuz sevgili izleyenler ekranlarınızdan. E, önce seni bir dinleyeyim, sonrasında ben konuşacağım.
Tabii. Kırık Barajı yolu yapılmadan Kırık Barajı yapılamaz.
Hı hı.
Şimdi kim ne derse desin, işte yoksullukla uğraşırken buraya bu kadar para harcanır mı? Devletin işi yatırım yapmak. Devletin işi e, işi kolaylaştırmak. Medeniyetin beşiği yol. Bir ülkede, bir şehirde medeniyetin olduğunu anlamak için bir yola iki kaldırıma bakarsın. Yiyecek içecek o satılan bir yere, restoranta vesaire gittiğin zaman nereye bakarsın? İlk tuvaletine bakarsın, değil mi? Medeniyetin simgesi ulaşım, yatırımın da simgesi ulaşımdır. Yani ulaşım olmadan yatırım olmaz. Demiryolu için, bunun için demiryolu neden yok, neden olmuyor, neden hala iki bin elli üç yılına kadar demiryolu projelerin, programın içinde hiçbir şekilde Kastamonu yok diye feryat etmemizin sebeplerinden birisi de bu.
Evet, onu da konuşacağız. Onu da konuşacağız, evet.
Demiryolunu niye istiyoruz biz? Yatırım daha rahat gelecek. Yani ulaşım daha rahat, e, nakliye daha rahat olmaya başladıktan sonra e, yatırım daha fazla gelmeye başlayacak. Ama bu olmadan şimdi Kırık yolu, Kırık Barajı eğer yapılmazsa ne olur? Ben size söyleyeyim. Kışın barajın doluluk oranı yüzde kırklardaydı. Şu anda yazdayız. Yani Kastamonu'yu sulayan, Kastamonu'nun içme suyunu karşılayan Karaçomak Barajı'nın doluluk oranı <clears throat> şu anda yüzde otuzun altındadır. Devlet Su İşleri muhtemelen biliyordur. Açıklamak isterlerse açıklarlar. Açıklamalılardır. Açıklamalıdırlar da. Çünkü insanlar su çokmuş gibi harcıyor. Hepimiz böyleyiz. Yani suyun ne kadar az olduğunu bilsek belki daha temkinli, daha idareli, daha e, tutarlı harcarız ama maalesef suyumuz bitmek üzere ve Karaçomak Barajı ömründe tamamlamış durumda. Bunun için Kırık Barajı, işte diğer barajlar vesaire bunların yapılması elzem, mecbur. Ve bunun için de ne kadar para harcanabiliyorsa su hayat, yani su olmazsa hayat olmuyor. İnsan açlıktan ölmekle susuzluktan ölmek, insan aç dayanabiliyor, açlığa dayanabiliyor ama susuzluğa dayanamıyor. Bu sebeple Kırık Baraj, yani bu yolu işte buraya yatırılan para bu kadar para falan diye eğer eleştireceksen şimdiden ön almış olayım, sonra <laughs> devam edelim.
Şöyle, ee, Asla öyle bir eleştiri yapmayacaktım aslında sorarsan. Esasen e, benim e, beklediğim ve istediğim şey şu. E, Sayın Ulay, Sayın Vekilim, e, AK Parti Milletvekili Sayın Halil Ulay, on iki milyar liralık projeyi anlatırken duyduğu heyecanı e, keşke Kastamonu'nun neden yoksulluk üçgeninde yer aldığını anlatırken de duysa. E, keşke buna da cevap verseydi aynı heyecanla.
O da diyecekti şimdi mesela burada olsa diyecekti ki isterse bağlanabilir. Diyecekti ki işte bunun için İhsan Gazi Araç arasında O S B için mücadele ediyoruz. Bak orayı almaya çalışıyoruz vesaire.
Tamam. Ee, yıllardır Kastamonu'nun değişmeyen kaderini, neden yoksulluk üçgeninde hala Kastamonu'nun yer aldığını aynı heyecanla cevaplasaydı diyorum.
Evet.
Tabii ki bağlanabilir. İsterse tabii ki katılabilir. Burada bir boş koltuğumuz var.
Yok şey için aslında böyle, böyle öyle değil de böyle eleştirdiğimiz insanlar bir dakikalığına bir dakika <laughs> cevap verebilecek kadar vakit ayırabiliriz. Yani formatta bir değişiklik yapıp kimi eleştirirsek bağ, iste, bağlanmak isteyen bağlanabilse
Ee, kend, bunu düşünelim.
düşünebiliriz yani bunu.
Bununla ilgili bir çalışma yapalım.
Evet.
Arkadaşlarımıza biraz iş yükü biner ama e, güzel bir programda olur.
Evet. Daha aktif bir program olur.
Evet, daha aktif bir program olur. En azından biz de e, bize ertesi gün cevap veriliyor ama biz e, cevap vermek için haftayı beklemek zorunda kalıyoruz.
Evet. Anında almış oluruz. Evet.
E, biz de aslında biraz handikapta kalıyoruz.
Evet evet.
Biz seninle ikimiz daha çok e, biraz daha bu işin e, şeyini çekiyoruz diyebilirim aslında.
Tabii tabii. Yükünü.
Evet, yükünü çekiyoruz. Biz bir hafta daha beklemek zorunda kalıyoruz ama muhataplarımız ertesi gün hemen bize sağ olsunlar e, cevaplarını veriyorlar.
Evet.
Cevap verme haklarını elbette sonuna kadar kullanıyorlar her biri de.
Tabii ki.
E, şimdi ben sormaya devam edeyim Sayın Vekile, e, Sayın Vekilim Ulay'a. E, Sayın Vekilim, keşke gençlerin e, neden memleketlerini terk ettiğini anlatırken de bu kadar heyecanlı olsaydınız. E, köylünün neden üretimden koptuğunu anlatırken de bu kadar heyecanlı olsaydınız keşke. E, o yol yapılacak elbette. Su temel bir ihtiyaçtır tabii ki.
Tabii.
Evet, ben baraj kesinlikle onaylıyorum. Tahsin Bey zamanından iki bin on sekizden beri gelen bir durumdan bahsediyoruz.
Evet. Ve gerçekten de çok ihtiyaç.
Çok uzun yıllardır konuşulan bir konudan bahsediyoruz.
Evet.
Elbette ki destekliyorum.
Şimdiye kadar bitmiş olması lazımdı aslına bakarsanız.
Tabii ki şimdiye kadar bitmesi gerekirdi.
Evet.
Tahsin Bey zamanından gelen bir konudan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Oldukça uzun bir e, zaman.
En az on yıl.
Aynen öyle. E, o yol tabii ki yapılacak. Ben buna asla karşı değilim.
Tabii tabii.
Bu yolun yapılmasını da eleştirmiyorum. E, şunu da diyebilirdim. Bu yola aktarılan on iki milyar liralık e, bütçe Eğitime aktarılabilirdi, sağlığa aktarılabilirdi. Çünkü eğitimde fırsat eşitliğimiz hala yok.
Evet.
Sağlıkta çok kötü durumdayız. Kastamonu olarak, şehir olarak gerçekten çok kötü durumdayız. E, bu arada e, yine iktidar milletvekili e, Sayın Vekilim şu şeyi de açıkladı. Bu da arada kaynamasın. Kuzeykent'e yapılacak A S M'nin de imzalarının atıldığını açıkladılar.
Evet. Oluk başına.
E, Kuzeykent'e yapılacak.
Kuzeykent'e.
Beş nolu A S M'nin de e, imzalarının atıldığını açıkladılar.
Tamam.
O da arada kaynamasın. Sağlık yatırımları da elbette ki tabii ki çok kıymetli.
Evet. Çok kıymetli bunlar.
Çünkü bizim e, doğru düzgün polikliniklere ihtiyacımız var ki çünkü biz devlet hastanesinden asla sıra bulabilen e, insanlar ne yazık ki değiliz.
Evet.
E, o sebeple e, çok ihtiyacımız var. Ben yolun yapılmasını eleştirmiyorum. Tabii ki de o yol yapılacak. Ben sadece şunu eleştiriyorum. O yol yapıldıktan sonra oradan geçen halk açsa ben bunu eleştiriyorum. Yoksulluk, evet, yoksulluk dediğimiz e, sınırda yaşayan halk, Kastamonu'yu dolduran halk o yoldan geçiyorsa ben bunu eleştiriyorum.
Tabii işte yani evet.
Ben başka bir şey eleştirmiyorum. Tabii ki de bunu söyleyebilirdim. Sağlığa aktarılsın, eğitime aktarılsın. Hayır, bu da e, İrfan'ın dediği gibi su hayattır. Tabii ki de en büyük ihtiyaçlarımızdan biridir.
Evet.
E, ancak bu proje yalnızca vitrin süsü olarak kalacak oradan geçen halk aç olduğu sürece. Ben de bundan bahsediyorum.
Doğru. Yok yok doğru.
E, sadece hani bunu söylemek istemiştim. Seninle e, arka tarafta, arka planda konuşurken de e, aslında evet Gözde sen <laughs>
Ben konu başlığı, konu başlığını okuyunca dedim bunu ölümüne savunurum ben.
evet Gözde sen bunu konuş, ben bunu ölümüne savunacağım demişti bana.
<laughs>
E, kesinlikle ben de seninle aynı noktadayım yine.
Evet.
E, babam diyecek ki adınız boş yere söylem farkı. Hep birbirinize aynı şeyi söylüyorsunuz.
Yani sürekli aynı şeyleri konuşuyorsunuz. Evet.
E, adamcağız çok haklı gerçekten.
Ama bu da güzel.
E, evet, bizim e, gayemiz bir olduğu için sadece biraz söylemlerimiz değişik oluyor.
Kesin.
Ama e, amacımız ikimizin de aynı olduğu için e, dışarıda bana öyle söylemişti sevgili izleyenler.
Evet evet.
Sen konuş bunu, ölümüne savunacağım bu konuyu demişti. E, ben de dedim ki evet savun lütfen ölümüne.
Beraber savunduk. <laughs>
Burada çıktık birlikte savunuyoruz, evet. E,
Tabii insanları yani emek verenleri, siyasi bürokrat kim olursa olsun taltif etmek de lazım. Yani hep tenkit ediyoruz, takdir de etmek lazım.
tabii ki. Kesinlikle öyle.
Ee, iyi yapılan şeylerin hepsini de böyle konuşup gerçekten de. Mesela A S M için şimdi kim ne diyebilir ya da o yol için, o baraj için kimse bir şey diyemez. Fakat bunun yanında yapılması gerekenlerin e, aciliyetlerini vesaireyi de bunu da ayrıca konuşmak lazım. İki tane yorum var. Onları okuyayım mı?
Lütfen oku. Benim de sonrasında Sayın Uluay'a bir tane sorum var.
Tabii.
E, kendisi cevaplarsa çok sevineceğim.
Olur. Mustafa Başeskioğlu, iyi yayınlar diliyorum. Vekilinin üç yüz yirmi bin T L maaş aldığı ülkede emeklisinden yirmi katı maaş alan ülkede yoksulluk olmasında ne olsun? Bu bir Avrupa ve dünya rekorudur. Ve inan bilmiyorum vekil maaşı ne oldu bilmiyorum yani. Böyleyse hakikaten çok Satı Kocamanoğlu, İrfan Bey, bizim Karadere Tosya yoluna tünel yapılacak söyle yapılacak söylemleri vardı. Ne oldu? Bizim vekillerimiz duyar belki. Siz de bir söylemde bulunursanız, bulunursanız iyi olur. Tosya ile alakalı biz Tosya yolunun ne kadar önemli olduğu ile alakalı daha önceki yayınlarımızdan bir tanesinde zaten teferruatlıca, detaylıca konuştuk, anlatmaya çalıştık. Tosya yolu, yani Kastamonu Tosya yolu sadece bir yol değil. Kastamonu Tosya yolunun ne kadar önemli olduğunu o yayından eğer izlerseniz, hatta o par- parça olarak da YouTube'da var. Ee, oradan bakabilirsiniz. Biz gereken her şeyi söyledik. Bence buna artık Tosyalıların sahip çıkması lazım. Buna artık Kastamonuların sahip çıkması lazım. Buna o bölgenin insanının tamamen sahip çıkması lazım. Yoksa biz söyleriz, duyarlar. Eğer bir tepki, bir talep, bir yoğunluk vesaire olmazsa herkes görmezden gelir.
Bir sorum var, o sorumu iletmek istiyorum.
Tabii ki.
Ee, Sayın Vekilim, Sayın Halil Uluay, size soruyorum direkt efendim. Ee, lütfen cevaplarsanız çok sevinirim. Ee, Kastamonu'nun sosyoekonomik sıralamada en altlarda olmasını nasıl açıklıyorsunuz efendim? Gerçekten bunun cevabını çok merak ediyorum. Ee, eğer bir açıklama yaparsanız konu hakkında çok mutlu olurum. Bir gazeteci olarak, bu ülkenin bir yurttaşı, vatandaşı olarak bu soruyu soruyorum size. Ee, merak ediyorum. Bu projede kaç yerel firma ve e, kaç Kastamonlu faydalanacak? Bunları bana açıklarsanız çok sevinirim Sayın Vekilim. Cevaplarınızı bekliyorum en yakın zamanda. E, çok teşekkür ediyorum.
Evet.